Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pro League Soccer yani P L S oynuyoruz. Şu an ligde ikinciyiz. Hemen maça geçelim. Karşımızda Erzincanspor var. Maça biz başlıyoruz. Şimdi topu kazanmayı başladık. Ara pasımızı attık. Bir vuruş, kaleci de kurtardı. Taç atışını kullanacağız şimdi. Hemen kullandım. Oradan karşı takım kaçırmadı topu. Şimdi karşı takım taç atışını kullanacak. Ama şimdi yanlış taç atışını kullandı, top bizde. Oradan iki kişinin arasından çok güzel pas. Ama geçmedi, bir vuruş. Şimdi korner.
Ee, dünyadaki tüm Brawl Stars oynayan insanlar bir milyon tane Ender sıfır
Ee, şimdi top bizde.
Abi şu an
Şimdi karşı takım atak yapıyor.
abi bana Ender çıktı.
Orada çalımımız geçmedi. Bizi karşı takım pazara yolladı ama yanlış pas attı.
Abi İlknur'un şeyi ünvanı şey güzel yaptı.
Şimdi topu almayı başardık.
Bence çok güzel.
Ara pasımızı attık. Bir pas, bir vuruş ve gol. Top ağlarda Leonardo Mato otuz yedinci dakikada golü atmayı başarıyor.
Abi ünvan çok güzel.
<coughs> Şimdi top bizde. İşte top karşı takımda, pardon. Ama şimdi topu almayı başardık.
Adamların taktiği çok iyi. Böyle görünmezliği atıyorlar, uzaklaştırıyor atıyorlar. Orada adamlara saldırıyor.
Orada topu alamadık maalesef ki. Ekstra beş dakika verildi. Maçta burada bitti. bir sıfır ilk yarı. Şimdi ikinci yarıya karşı takım başlıyor. Şimdi topu almayı başardık.
Abi şu an bir şey yapıyorum ama ya. Ve bu haritayı oynuyorum.
Oradan da pasımız geçmedi.
Ultini açayım mı? Ya bot versin.
Oradan çok güzel bir pas ve top ağlarda gol. altmışıncı dakikada golü bulmayı başarıyor Leonardo Mata.
Hayır işte. Ben sadece bir tane değiştirmiştim.
Şimdi buradan topu almayı başardık.
Sen yaparsın
Oradan havadan bir pas, bir vuruş ve top ağlarda. Bu sefer Ferson Tayit atmayı başardı golü. üç sıfır. Bir önceki videodaki gibi muhtemelen
beş bin beş yüz elli.
e, şey olmayacak beş gol ama yine de deneyeceğim.
Abi niye herkes harikasın şimdi?
Buradan son anda kurtarmayı başardık.
Abi abi de ben normal.
Bir pasta, bir vuruş direkte. Şimdi top yine bizde. Şimdi karşı takım aldı.
Abi ben şeyi
Oradan yanlış pas attık.
ikiye bu haritada kalsın.
Ekstra time olarak B A artı beş verdi hakem.
Altı ikiye yani şöyle şöyle
Bir pas, vuruş ve gol. Son dakika dört sıfır yapmayı başardık. Şimdi dört maçta bitti muhtemelen şimdi. Evet. dört sıfır Erzincanspor'u yenmiş bulunmaktayız.
olmadı.
Reklam. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Sonuçlar böyle. Hala ikinci sıradayız. Düzyurt maçları hep kazanıyor. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.